Şöyle hastaneye geldik arkadaşlar. Kimin için geldiğimizi birazdan söyleyeceğim. Şöyle de odamıza geldik. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hemen size şöyle nerede olduğumuzu da söyleyeyim. Kardeşim bir ameliyat olacak arkadaşlar. Estetik ameliyatı burnundan. Onun için geldik. Hastanedeyiz. Şimdi kardeşimi içeri aldılar. Şöyle bir dışarıda tur attım. Bir kendime geldim. Onu oraya verirken çok böyle içim tuhaf oldu. Şimdi geldim odaya. Camları falan da açayım dedim. Biraz havalansın içerisi. Videoma da bir giriş yapayım dedim. Yaman'ı da maalesef yengeme bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Aslında bu benim için gerçekten çok zor oldu. Yani canımın bir tarafı burada, bir tarafı evde. Bu konuda biraz çok zorlandım. Ebru'nun yanında kalacak başka kimse yoktu. Hani arkadaşlarım falan kalır abla, sıkıntı yok dedi ama hani yabancı ne kadar hani rahat edebilir ki diye düşündük. Ebru'yu da burada tek başına bırakamıyorum. Yaman'ı da evde tek başına bırakamıyorum. Böyle çok böyle şey olduk. Yani canımın iki yanı yani. Birini gerçekten hani orada bırakmak, diğerini burada bırakmak benim için ikisi de ayrılmaz bir şey. Ameliyat olmasaydı, başka bir seçeneğimiz olsaydı asla Yaman'ı bırakmazdım. Ama gelebilecek, kalabilecek kimse yoktu. Abim kalayım istersen dedi, Yaman'ı bırakamıyorsan dedi. O da olmazdı. Yengem zaten küçük çocuğu var. Annem zaten yanında duramazdı. Maalesef başka seçenek yoktu. Yaman'ı buraya getirmeyi düşündüm. Hastanede dedim hani hem mikrop açısından hem de rahatlık açısından biraz zor olurdu. Yengemde de kaldığını bildiğim için hani çocuklar falan var. O yüzden sıkıntı yok ama sadece ben kendim bırakamıyorum. İlk defa ayrılığımız olacak. Bana diğer videodan beddua mı ettiniz, ne yaptınız bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bugün ayrılmak, yani sabahtan beri hala bir kendime gelemedim. Çok kötüyüm. Yani İnşallah son olur. Dediğim gibi bir ameliyat olmasaydı ya da başka bir seçeneğim olsaydı asla Yaman'ı bırakmazdım. Ameliyat da benim için her anlamda çok önemli. Yani bu estetik olsun, işte hastalıktan olsun, ne olursa olsun ameliyat ameliyattır. Ben korkarım böyle bir durumda. Gelip burada kardeşimi de motive etmek istedim. O da aslında farkındaydı benim çok zor ayrıldığım. Hatta o da söyledi. Ama onu da biliyorum ki benim hani onun yanında olmama ihtiyacı var. Onu da hissediyorum. Ama diğer taraftan Yaman bu şekil Ay, çok kötü oldum yine. İnşallah son olur. Yani dediğim gibi o da canım, o da canım. En azından Yaman'ımı yengeme emanet edebiliyorum. Abim de şimdi gitti. Abimi de çok seviyor. Ona dedim hani beraber yatın falan dedim. En azından şey yapar biraz da. İnşallah bu son ayrılığımız olur. Hiçbir şekilde bir daha ayrılmak istemiyorum. Yani ne amaçlı olursa olsun dediğim gibi hani tekrar söylüyorum. Başka bir seçeneğim olsaydı kardeşimin yanında gelebilecek, durabilecek biri olsaydı asla yani bir saniye bile düşünmezdim. Yaman'ın yanında olurdum. Ama kardeşimi de bu durumda yalnız bırakamazdım. O yüzden geldik bakalım. İnşallah hayırlısıyla çıkar. Yani biz çok söyledik hani yaptırma falan diye ama yapmak istedi. Tabii ki de buna da kararına saygımız var. İnşallah mutlu olur. İnşallah ameliyatı güzel bir şekilde geçer. Bir an önce çıkar gelir. Onu oraya verirken de çok kötü oluyorum. Yani ben normalde hastanede durabilecek bir insan değilim. Duygusal anlamda hemen kendimi belli edebiliyorum. Ama bir yandan da o an üzülmenin, korkmanın bana faydası olmayacağını bildiğim için hemen böyle korkumu biraz da yenmeye çalışıyorum. Ya da bu mecburiyetten bilmiyorum. Daha önce de mesela annem falan ameliyat olduğunda yanında ben kaldım. Ki dediğim gibi en duygusal, en böyle birinin yarasına bakamayacak bir insanım. Ama demek ki başa gelen çekiliyor ya da Rabbim onun sabrını, gücünü veriyor. Çok şükür ki veriyor diyorum. Çünkü hani böyle zamanlarda insanın korkusuz olması gerçekten çok önemli. Öyle arkadaşlar, yani dediğim gibi buradayız. Hayırlısıyla inşallah bir an önce çıkar. Böyle bir giriş de yapayım dedim. Söyleyeyim size dedim. Biliyorsunuz zaten her şeyimi sizinle paylaşıyorum. Öyle ben birazcık bir kendime geleyim, sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle beklerken de arkadaşlar bir taraftan sabah gündüz kuşağından bir şeyler izliyorum. Bir yandan da şöyle atıştırmalıklar aldım. Şunların hangisi daha güzel bilemedim arkadaşlar. O yüzden ikisinden aldım. Deneyeceğim şimdi. Şöyle ufaktan bir şeyler yiyip sonra aşağı ineceğim. Büyük su falan alacağım. Bakalım bir şeyler alırım yanıma. Ebru çıktıktan sonra tekrar ona sorarım. Canı istediği bir şey varsa ona göre yine bir şeyler alırım. İlaçlarını aldık geldik zaten. İlaçları hazır duruyor. Öyle. Sizce bunun hangisi daha iyi arkadaşlar? <laughs> Daha önce bundan yedim ama şunu yememiştim. Bakalım onları yiyeyim. Birazcık zaman geçirmeye çalışıyorum. Zaman da geçmiyor arkadaşlar. Annem arıyor. Tekrar dönerim arkadaşlar size. Şekilde içinden küçücük çıktı arkadaşlar. Şunu. Bunun içinden şöyle çıktı. Tadına bakalım.
Ama içinde bayağı varmış. Bu sefer de Ebru'nun telefonu çalıyor. Bir dakika bekletiyorum. Bundan da şu kadar çıktı arkadaşlar. Bu daha büyük. Ama böyle bir tık kokusu yoğun bunun. Tadı da sanki diğeri daha güzel arkadaşlar. Şöyle. Diğeri daha güzel. Neyse şunu da yiyeyim arkadaşlar. Sonra aşağı ineyim. Alışveriş yapıp yukarı geleyim. Hemen şöyle aşağıdan alışveriş yapıp geldim arkadaşlar. Su falan aldım. Çünkü Ebru'nun bayağı böyle su içmesi gerekiyor dediler. Islak mendil, peçete falan aldım tekrar yanımızda olsun kalsın diye. Odaya geldim. Yani daha çok zaman var. Yani geçmiyor da 3 saat falan kalıyormuş. Bir an önce geçsin diyorum. Hani bekleyemiyorum da artık. Video falan paylaştım zaman geçsin diye ama yok yani zaman geçmiyor. Bir de tek başımayım şu an burada. Aklımda Yaman da yani geçmiyor zaman. Şöyle bir şeyler aldım arkadaşlar. Böyle tatlı vesaire bir şeyler aldım. Şöyle de toka aldım. <laughs> Tokasını takmamış. Tokayı unutmuştu. Ben de şöyle toka aldım ona. Saçlarını bağlamak için. Dediğim gibi şöyle göstereyim. Su falan aldım. Hemen aşağıda market vardı. Şöyle çubuk kraker falan aldım burada yeriz diye. En azından. Tatlı falan da aldım. Tuzlu da aldım. Sürekli tatlı yediğin zaman miden de bulanıyor. Şöyle peçete falan aldım arkadaşlar. Büyük peçeteden de aldım. Bundan da aldım. Çantamıza koyarız daha rahat olur diye. Şöyle meyve suyu aldım. Başka şöyle de ıslak mendil aldım arkadaşlar. Şu anda başka bir şey almadım dediğim gibi. Ebru çıkınca hani canı bir şey çekerse onları alırım diye. Ben de pek böyle şey yaptığım zaman bir şey yiyemeyeceğim için boşuna alışveriş yapmadım. Ebru çıktıktan sonra sorarım. Tekrar burada lokanta falan var. Oradan yemek falan getirtirim. Gerçi çorba içebilir şu an. Yani çıksın da. Öyle. Ben biraz daha oturayım. Biraz uyumaya da çalışıyorum. Hiç de uyumadım. Çok uykum var. Ama böyle buralarda rahat da uyuyamıyorum. Rahat edemiyorum. Bakalım. O değil, sıcak su yok burada. Yani ben çok çay içmek <laughs> istiyorum. Ama sıcak su yok. Onu bir yerden temin etmem gerekiyor. Çünkü böyle şey gibiyim. Çay içmem gerekiyor. Kendime gelmem gerekiyor. Neyse ben biraz daha şu programı izleyeyim arkadaşlar. Birazcık zaman geçsin en azından. Yoksa çatlayacağım patlayacağım yani. Yine görüşürüz. Şöyle ilaçlarını aldım arkadaşlar. Onları da göstereyim. Tek korkum bu ilaçları nasıl kullandıracağım ona. Yani orada korkarım açıkçası. Neler varmış neler. Bu sakinleştirici miydi? Bu neydi ki ya? Speech Pro. Bu şöyle göstereyim. Bilenler bilir. Burun spreyi vermiş şu şekil.
Bu neymiş? Şöyle. Krem. Artık burun için büyük ihtimalle krem yine. Yani o kremler falan nasıl sürülecek bilmiyorum. En çok da şundan korkuyorum. Bunu temizleme suyu onu nasıl yapacak hiç bilmiyorum. Ya bunu evet videolarda görmüştüm. Ya bunun içine yapılıyor. İçinde şeyleri var. Şöyle. Çok da elimi sürmek istemiyorum. Gerçi sürekli elimi yıkıyorum, şey yapıyorum. Tekrar şöyle krem. İçinde şu şekil var. Ağrı kesiciler. Valla bunun nedir onu da bilmiyorum. Reçete aslında duruyor. Onlara tekrar bakmak lazım. O kremleri falan sürmek için şöyle de şey aldık arkadaşlar. Kulak çubuğu. Bayağı da varmış içinde. O kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Şöyle bir şey aldık arkadaşlar. İnşallah işe yarıyordur. Yani bilenler bilir. Adını burada pek de söylemek istemiyorum. Hani sigara kullanıyor. Onu artık bırakacak. Bir daha içmemesi gerekiyor. Doktor hani özellikle bırakman gerekiyor dedi. Yoksa yaptığımız o burun düşebilir. Hani kötü olabilir dedi. Farklı şekilde şekillenebilir falan dedi. O yüzden bırakması gerekiyor. Bırakması için de şöyle bir tane sakız vardı şeyde. Bir bant varmış, bu varmış. Bir şey daha var demişti. Bunu tercih ettik. Bakalım inşallah işe yarar ama tamamen bırakması gerekiyor. Zaten bırakmadığı takdirde dediği gibi yani burnu bayağı kötüleşebilirmiş. Zaten en son gideceğim zaman geldi doktor bunları söyledi. Dedi ki hani muayenede de tekrar söylemiş ama tekrar hani bugün söyledi. Dedi bak kesinlikle bırakman gerekiyor. Hani ben 2-3 gün dururum sonrasında içerim falan diyorsan dedi kesinlikle bunu yapma. Hani onu da kabul etmem. Çünkü burnun tamamen hani şekli değişebilir dedi. Ebru orada birazcık korktu. Çünkü birazcık işinden dolayı da çok böyle üstüne düştü içmeye, sigara içmeye. Çünkü stresli bir ortam arkadaşlar. Yani ciddi miktarda paralar geçtiği için daha çok hani üstüne düştü, daha çok alıştı. Bırakır mıyım, bırakamaz mıyım? Onda birazcık korktu ama sonradan ikna oldu. Ya aslında dediğimiz gibi burnu öyle kötü de değil. Hani dedim bak benimkini yaptır mesela. <laughs> Korkunca zaten ben de söyledim. Sen kalk dedim, hadi benimkini yapalım dedim. Onun burnunda bir şey yok ama hani işte ufak, çok da böyle büyük bir şey yaptırmayacak. Hani büyük bir işlem yaptırmayacak. Küçük bir işlem arkadaşlar. Dedim ki inşallah yani onun sayesinde de şunu da kullanırsa inşallah işe yarar diyorum. Sigarayı da bırakır inşallah. Öyle arkadaşlar yani ben de ne yapayım böyle sıkıntıdan işte bir şeyler yapıyorum. Video çekiyorum. <laughs> Televizyon izliyorum.
Ama çok sıkıldım ya. Daha bir saat falan var. Ama ciddi anlamda sıkıldım. O yüzden size sardım, böyle anlatıyorum, konuşuyorum. Yayın açayım dedim ama şu anda zaten pek yayın saati de değil aslında. Zaten saat 11.30 falan şu an. Herkes iştedir muhtemelen. Yani sabah videoda attım ama pek izlenmeyecek diye korkuyorum. Çünkü herkes işte, gündüz vakti aslında çok izlenmiyor ama dediğim gibi hani Ebru girerken dedim en azından atayım. Akşam çıktığı zaman falan onunla uğraşırsam atamam dedim. Üstüne düşemem dedim. O yüzden attım. Artık gerisi size kalmış arkadaşlar. İzlersiniz diye ümit ediyorum. Ay, öyle. Yani bakalım. Aslında çok korkunç bir şey. Evet, kimisi de burada diyecek ki hani günah. Onu da biliyoruz arkadaşlar. Yani zaten bir ondan korkuyorum. Aslında çok yaptırmak istiyorum. Birincisi maddi durum. <laughs> İkincisi korku. Üçüncüsü de bu günah olmasından dolayı aslında şey yapamıyorum ama yoksa ben de burnumu yaptırmak isterdim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu kadar muhabbet yeter. Sizi de sıkmayayım daha fazla. Yine kardeşim çıkınca çekerim. Ben de biraz daha sıkılayım. Şöyle de kardeşim çıktı arkadaşlar. Bana da yemek geldi. Şöyle açayım, ben de yemeğimi yiyeyim artık. Ben de gerçekten yoruldum. Açamadım. Şöyle yemeğimiz neler varmış. Yoğurdumuz da var. Yani ben yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Kardeşim de şu anlık iyi. Şöyle yemeğimizi de yiyoruz. Karşılıklı beraber ama yüzünü göstermeyeceğim. <laughs> Yemeğimiz bu. Benim yemeğim de orada ama Ebru burada beraber yiyelim dedi. O yüzden ikimiz şöyle oturduk. Yemeğimizi yiyoruz. Şu an için gayet iyi. Sadece boğazı şişmiş. <laughs> Onun dışında çok, çok, çok şükür ağrısı falan yok. İnşallah böyle geçer. Hadi bize afiyet olsun. Hastama yemeğini yedireyim. <laughs> Ya da kendi yesin ya, yiyebiliyor. Aferin benim aslanıma. <laughs> Çok şükür evimize geldik arkadaşlar. Ebru biraz dinleniyor. Ben de hemen şöyle bir kahvaltı hazırladım. Abim de Yaman'ı falan getirecek. Kahvaltımızı yapalım. Artık bir dinlenelim. Bugünkü videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.